Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şeker begonya'nın açık alanda, bahçede ve bahçe toprağında da yetiştiğini sizlere göstermiş olacağım ve kısacık bakımlarını anlatacağım yine. Bakın, damlama sulama yerleştirmişler diplerine. Bunu ben ekmedim, ben yetiştirmiyorum. Belediyemizin ekmiş ve yetiştirmiş olduğu bir şeker begonya bahçesi diyebiliriz buraya. Komple şeker begonya. Çok daha fazlası var. Çok büyük bir yerde. Tek tek sizlere göstereceğim. Böyle bölme bölme her yerde var arkadaşlar. Bu pembe açanı, açık renkte pembe çiçekleri olanı. Bende beyaz olanı var. Başka şeker begonya olarak yok. Farklı türlerde yağlı ve çilli begonya diyerekten geçenlerden var elimde baktığım. Böyle bölüm bölüm çok güzel ekilmiş, harika gelişmişler ve çok da güzel çiçek açıyorlar. Yeri gölgeli bir yer arkadaşlar. Güneş alan bir yer değil. Sadece sabah güneşi doğan, doğarken güneş alan bir yerde. Günün tüm gün boyu güneş alan bir yerde değil bakıldığı yerler. Yaprakları biraz zarar görmüş. Çünkü bunları tırtıl gibi bir kurt var. Yani vantuzlu tırtıl, yani vantuzlu kurt da deniliyor buna. Bulursam, denk gelirsem sizlere onu da göstereceğim nasıl bir hayvanmış. Pembiş pembiş çok güzel çiçekleri var. Gösterişli bir çiçek. İşte hemen burada bakın bir tane var kurt. Şöyle bir toprağını göstereyim. Bildiğiniz bahçe toprağı. Bakın o tırtıl da bu arkadaş oluyor. Yaşıyor, sağlıklı, sadece toprak yüzeyine düştüğü için öyle hareketsiz. Eğer onu bir yaprak üzerine koyarsanız gayet canlı. Böyle hemen dalı e, yaprağa tutunan bir yapısı var. Yukarıdan düşmüş muhtemelen, bakın yaprağı yemiş, hiçbir şey koymamış. Eğer sizin çiçeklerinizde bu şekilde yaralanma ve yeme, yapraklarında yırtık gibi böyle bir şey yemiş hali varsa saksının diplerini kontrol edin. E, toprağın alt zeminine de geçebilir yumuşak ise. Değilse yaprak aralarında kalır. Bunları hemen temizleyip yok edin arkadaşlar. Çok güneşi sevmeyen bir çiçek olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Ve çok fazla vıcık vıcık bir sulu topraktan hoşlanmaz. Burada gördüğünüz gibi çay posası dökülmüş, güvenlikler ya da bekçiler diyelim çay posasını dökmüşler ve fazla nemli vıcık vıcık olduğu için sağlıklı gelişmemiş gördüğünüz yerde. Bakımlarını kısacık anlattım sizlere. Yani açık alanda da çok güzel yetiştirebileceğiniz güzel bir çiçektir. Umarım sizlere yine faydalı bir video olmuştur. Memnun kalmışsınız diyorum. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.